Biz bulabildik çünkü. Ee, e, e, iyi tarafı çocuğunuz et yemiyor ya da vejeteryensiniz ya da vegansınız kullan ya da etten bıktınız.
Hmm.
O zaman çok rahat kullanabileceğiniz bir şey. Ve işin güzel tarafı, ya pişmesine bayılacaksınız. Bir gösterelim mi şimdi?
Hadi gösterelim. Ben hatırlıyorum.
Pişmesine bayılacaksınız şimdi.
Evet.
Şimdi bakın, bunun bir şovunu yapmamız lazım. Şimdi tabii aynı şekilde yiyebilirsiniz.
Böyle pişirip çıtır çıtır yiyecek miyiz biz bunu yani?
Şimdi kokusunu da burada size alacaksınız. Biraz dökelim. E, kameralarımız yaklaşırsa ısın, ısındı değil mi?
Evet, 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 evet.
Isınmıştır, tamam.
Isındı.
Döktük bunu. Şimdi amarantın güzel tarafı e, mısır patlaklarını bilirsiniz. Şimdi biraz dursun burada biz bunu anlatırken. Mısır patlaklarını bilirsiniz. Mısırı bir şeye attığınız zaman mısır patır patır patlamaya başlar. Amarantı biraz tavayı ısıttıktan sonra, yani şimdi tavanın biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Biraz e, e, şey ısındıktan sonra, tava ısındıktan sonra biraz sonra amarantın nasıl etkilerinin olduğunu göreceksiniz. Amarantla birlikte o ısınmaya başladığında ben bir şey daha anlatayım size.
Tamam.
Bir besinimiz daha var. Siyah mercimek.